Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Galatasaray Başakşehir deplasmanından dev bir galibiyetle ayrıldı. Gerçekten tarihi bir fark oldu. yedi sıfır biraz fazla oldu. Başakşehir de şoktadır. Emre Belözoğlu da bunu beklemiyordu. Kimse beklemiyordu. Yani ben de bir Galatasaray taraftarı olarak ben de beklemiyordum. Yalan yok. Kerem Yıldızlaştı, hat-trick yaptı. Mertens gol attı. Icardi gol attı. Penaltıdan net bir vuruş yaptı. Abdülkerim Bardakçı yedinci golümüzü attı. O da Galatasaray'da ilk golünü attı. Onu da tebrik ediyorum. Gerçekten önemli bir galibiyetti. Takımın morali kendine geldi. Yani takım yerine oturdu gibi oldu. İyi oldu. Bu performansı diğer maçlarda da bekliyoruz. Hani bir, bir iyi bir kötü hep böyle Galatasaray gidiyor. Ama önemliydi. Ben spor yorumcularına bir baktım. <laughs> Bu maçtan sonra yorumlara, televizyonda herkes diyor işte Galatasaray yıldızlar toplu uçuyorlar, kaçıyorlar, atıyorlar. Bu kadar iyi oyuncu bir yerde iş yapar bunlar. Ligi alır götürür gibisinden konuşuyorlar. Aynı bunu konuşanlar Galatasaray kaybedince, beraber kalınca da bu takım yaşlı. Bu oyuncuları kim aldı? Bu kadar yaşlı oyuncu bir yerde oynar mı? Bunlar doymuş. İstediğini almış. Bunlar Galatasaray için mücadele etmiyor, koşmuyor, çabalamıyor. Bunlarla olmaz. Niye genç koşan oyuncu almadınız? Bu kadar oyuncuyla olur mu? Kim koşacak sahada? Diyenler Galatasaray kazanınca da kazanır. Bu oyuncular kim aldı? Tebrik ediyorum. Gerçekten önemli yıldızlar aldılar bu paralara diyorlar. Çelişki çok fazla. Hem öyle diyorsunuz hem öyle diyorsunuz. Madem öyle diyorsunuz öyle demeyeceksiniz. Maçtan önce konuşsak da bizim için iyi oldu. Milli araya ikinci sırada gitmemizi sağladı. Moral depoladık gerçekten. Rüzgar arkamıza aldık. Daha güçlü döneceğiz. İnşallah istikrar devam eder. Kazanmaya seri şekilde devam ederiz. Aslan kükre diyorum.